Abdülkadir Bitigen ilk düdüğü çaldı ve mücadele başladı değerli izleyiciler. Karşılaşmaya Atakaş Hataysporlu oyuncular başladı. Minçev. Baskı var, Kamil Ahmet kazandı topu. Kamil Ahmet ceza sahası çevirdi ortaya. Kaleciden döndü. Dele Başiru ve gol! Dele Başiru 4. dakikada öne geçiyor Atakaş Hatayspor. Kamil Ahmet'in kazandığı top golü getirdi Hatayspor'a. Çok erken bir gol değerli izleyiciler. Şimdi Rize Ata. Minçev çevirdi ortaya doğru, gol pozisyonu. Üstten dışarı gitti top, inanılmaz bir gol kaçtı. Müthiş bir gol kaçtı Muammer. Jonjo Shelvey. Shelvey topu kaybetti, Ömer Faruk. Ömer şut pozisyonu, Ömer vurdu, Tarık'tan döndü top. Görkem şimdi uzun oynadı. Strandberg hareketlendi. Strandberg. Strandberg yaklaşıyor. Gol pozisyonu. Strandberg üstten dışarıya attı topu. Mithat'la yükleniyor Rizespor. Muammer bıraktı Taha'ya. Taha'nın ortası. Kafa vuruşu Muammer'den dışarı gitti top. Hoyer'in ortası geldi. Ceza sahası içi. Elle oynama itirazı var Rizesporlu oyunculardan. Orta geldi ceza sahasına Masanga. Dışarı gitti top, out. Strandberg. Strandberg sıyrıldı. Strandberg yerden çeviriyor, Iska arka direkte. O yerden Mehdi Boudjemaa dışarı attı topu.
Burak tekrar Masanga'ya. Dele-Bashiru ile 2'ye 1'de başarı var. Masanga verdi pasını tekrar Dele-Bashiru'ya. Yükleniyor yine Hatayspor. Dele-Bashiru ceza sahası çevirdi ortaya, ikinci bir dokunuş. Top dışarı gitti Ömer Faruk. Müthiş bir pozisyon. Golü kaçırdı Hatayspor. Ömer Faruk Beyaz arka direkte adeta boş kaleye bırakamıyor topu. Kilama. Olavoyin. Ömer Faruk aldı topu şimdi. Hoyer'in ayağı kaydı. Ömer Faruk'la yükleniyor Hatayspor. Ömer Faruk. Ömer kaleye baktı. Ömer vurdu Tarık. Tarık geçit vermedi Ömer Faruk'a. Cemali. Cemali çevirdi ortaya doğru. Strandberg zorluyor. Strandberg! Top dışarı gitti az farkla. Carlos Strandberg'le yaklaştı gole Hatayspor. Sonuç alamıyor İsveçli oyuncu. Yakın mesafeden vuruşunda Ömer. Görkem. Orta Cemali'den Strandberg ve gol! Carlos Strandberg! Hataysporlu oyuncular oyun alanına girdi. Büyük bir coşku var, büyük bir mutluluk, büyük bir sevinç. Ligde kalmanın habercisi mi bu gol? 57. dakika, fark 2'ye çıktı. Strandberg. Şimdi Dele-Bashiru. Dele-Bashiru. Ceza sahası Dele-Bashiru, Tarık ve korner. Cemali geldi. Cemali dışarı attı topu. Orta geldi arka direğe, kafa üstten dışarı gitti top. Az önce oyuna girdi Muçi, gole yaklaştırdı Rizespor'u. Şimdi Gajic zorluyor Rizespor. Gajic döndü vurdu. İkinci bir şut. Savunmadan dışarı gitti top. Erce arkadaşlarına kızıyor. Yüksek bir top geldi ceza sahası içine. Karambol var. İnanılmaz bir an. Gajic, Erce ve sonrasında Abdülkadir Bitigen'in düdüğü geldi, faul. Serbest vuruş kullanacak Hatayspor.
Evet, son düdük geldi. Hatayspor ligde kalıyor diyebiliriz artık. Diğer maçlardaki skorlara göre Hatayspor ligde kalacak. Hatayspor 2-0 kazanıyor Çaykur Rizespor karşısında değerli izleyiciler. Dele-Bashiru ve Strandberg'in golleriyle Hatayspor Rizespor'u 2-0 mağlup ediyor. Ankaragücü lige veda eden dördüncü ve son takım oldu değerli izleyiciler. Hatayspor ligde kaldı.